Merhabalar. Düşey kesiti verilen sistemde yarıçapı R olan K tekeri ok yönünde dönerek iki tur ilerlemektedir diyor. Bakın iplerin bağlandığı yere bakıyorum. Şu göbeğine bağlanmış. Göbeğine bağlandığı için bu ne kadar gittiyse o kadar çekilecektir bu ip. Ama bu arkadaş yukarıya bağlanmış. Hem gittiğinden dolayı, ötelemeden dolayı hem de döndüğünden dolayı saracaktır. İkisini toplayarak bunun nasıl çekildiğini yazacağım. Hemen başlayayım. Şu arkadaştan başlayalım, göbekten gelen de. Bir tur atarsa 2 pi r, iki tur attığı için 4 pi r kadar ipi çekmiş olduk. Bu çekme, yani öteleme dediğimiz olay. O zaman buradaki ip de 4 pi r kadar ancak gelecektir. Çektiğiniz kadar gelecektir. Peki üstteki ipe geçersek hem 4 pi r ötelemeden hem de 4 pi r döndüğünden ikisinin toplamı 8 pi r kadar bu ip gelecektir. Buna yuvarlanma hareketi diyorduk. 8 pi r buradan çekildi. 4 pi r buradan çekildi. Bakın 4 pi r buradan, 8 pi r buradan, 4 buradan, 8 buradan. İkisinin toplamı 12. 12'nin yarısı kadar yukarıya doğru ne yapacaktır? Yükselecektir diyebiliriz. G yükünün nasıl hareket ettiğini soruyor. 8, 4, 12 bölü 2, 6 pi r artı y yönünde hareket edecektir diyebilirim. İyi günler dilerim.